Artık e, kanalımızın ismi Bazende Muhavere oldu.
Evet, muhavere.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, şey gibi duyuluyor. Bazen de muhavere gibi duyuluyor.
Öyle değil.
Öyle değil.
Türk Halk Tiyatrosu'nda bazen de oyuncu demek.
Oyuncu demek.
Tamam, üzerime gelmeyin.
Muha muhaverede konuşma demek, yani oyuncu konuşması oluyor.
Birleştirince oyuncu konuşması oluyor. Bu
Kanalımızda daha farklı farklı içerikler olacak yavaş yavaş.
Ben yiyeceğim ya.
Beklemede kalın arkadaşlar.
Mesela ne gibi içerikler?
Mesela e, okulu tanıtan ya da okulun öğrencilerinin sürecini anlatan bazı seriler olacak.
Evet.
Çok güzel.
Normal konservatuvar sürecini anlatacaksın
Evet,
Bence
doldururken ne yaşadın?
süreçlerimizi
süper bir şey oldu.
Bu niye kapatmıyor lan?
Ee, evet, Ada Zenginoğlu geliyor.
İnternet sayfasından almıştım.
Tamam, şunun linkini at be.
Vallahi.
Ne lan?
Yapacağım sana.
Allah belanı bunu kişi yazacağım öyle mi?
Tamam, bir...
Allah belanı.
Ay fotoğraf çektim.
Hala hala sormam var.
Abi bu diyorum ya.
Oğlum bu kapanmıyor lan.
Buyurun. İrem Öztürk.
Bir şey soracağım. Adayı bir daha çevirsene.
Merhaba.
Sabah ne yediğini gördük az önce. Bir daha gülsene kanki.
Bunu soruyor ya, pantolonu soruyor.
Ya o zor bayağı. Sana var ya, edit yapacağım burada. Bekle zaten neler yapıyorum arkadaşlar. Yaşasın. İnşallah çok büyüyeceğiz.
Evet.
İnşallah hep birbirinizin al.
İnşallah büyüyeceğiz ve bu bara kazanacağız.
İnşallah hep böyle birbirinizin
Tozlanmış.
Ben hala rüyada.
Neydi devamı? Işık.
Ben şimdi ışıklara sürünür. Ağlamak istiyorum.
Öksek bir çarşafla.
Ha?
Öksek.
Yüksek bir çarşı.
Ö
Öksek. Öksek.
Ölçek mi?
Öksek.
O ne demek?
Ö örtsek, örtsek. Öksek mi?
Kandıralım Ferdi'yi çok Öksek bir çarşafla.
Örtsek. Aynen.
Örse, örtsek. Ha, dur bak sen örtülen adam ol, ben çarşı. Örtsek bir.
Örtülen adam. Beni yak kendini yak.
Dur ben
Bir
Tamam içimde gitsem nereye?
Varlığımda ister öp okşa, istersen öldür. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk.
A, E, I, O, Ö, U öğretti bize bizim.
Allah'ım, ateşlere yürüyorum. Allah'ım acı ile, aşk ile büyüyorum. Beni yak. Evet, ilk Hayırlı olsun Muzaffer.
Arkadaşımız. <laughs> İlk oyunculuk vizemiz bitti.
Geçmiş olsun.
Hmm.
Kalp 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 böcek çiçek.
<laughs>
Evet. Ee, oyunculuk vizemizi atlattık.
Evet.
Bir lisans bir ilk oyunculuk vizemizdi.
Hayırlısıyla inşallah. İnşallah. İnşallah.
Birinci dönemin birinci sınavı.
Hayırla gel.
Tezgahın içine girmeler mi dersiniz? <laughs> Buzdolabının üstüne çıkmalar mı dersiniz? Evet. Çatalın boğazımıza kaçması mı dersiniz?
Bu konudan.
Olsun, biz yazıyı ben alt yazı geçeceğim.
Dur aşkım. Bekle aşkım.
Çek bakıyor musun?
Süpürge tuttu. Yazık ya, iş yapıyor doğum gününde.
Yazık. Değiştirseydiniz ya gününüzü arkadaşlar.
Süpürge mi
Hı?
İyi ki doğdun, iyi ki, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Bunların hiçbiri kabul olmayacak içinden.
Ay benim bile gözlerim doldu.
Ya doğum gününü kutlayacağız diye kıza temizlik de yaptırdınız ya.
Şaka kaka oldu arkadaşlar.
Doğum günün kutlu olsun Ekin.
Doğum günü kutlayacağız diye burada temizlik yaptırıyorsunuz. Şaka kaka oldu. Haberiniz olsun. Çok mutluyum. Gerçekten ağlamamak için kendimi zor tutuyorum şu an.
Ya ağla.
Arkadaşlarımı, arkadaşlarımı çok seviyorum. İyi ki tanışmışız onlarla. İyi ki hayatımda var hepsi. Ee, bir de pasta yemek için sabırsızlanıyorum.
Olabilir. Yalnızlık sendromu olabilir. Çok teşekkür ederim. Allah'ım bana Didem Madak almayacaksın diye çok korkmuştum.
Yok mu? Saçmalama. Herkese
Ya ada bana Didem Madak almaz.
Bu adamın fix hediyesi arkadaşlar.
Evet.
Ay ya salak mısın?
Alnına koy bir de.
Mira. Kaju maharatlı patates.
Uygun uygun uygun. Ekin.
O burama kadar soktum. Oha!
Aa benim de beyaz.
Ekin.
Türkiye.
Ekin.
Ben oynaş bakayım şunu.
Göster.
Çocuğuma hediye almış gibi hissediyorum ya. Oynaş bakayım. Müzik, müzik yaparsın.
Çok güzel.
Güle güle çal. Tam senlik ama gerçekten gördük ve...
Ekin çal biraz, çal hadi bize. Böyle bir şey yapma, böyle güzel bir şey çal.
Aşırı güzel. Teşekkür ederim.
Ben rica ederim. Göster bakayım, üstünü göster.
Ben şimdi bütün her gün bununla takılacağım.
Ver bakayım, ben de merak ediyorum.
Ay çok yakın çekim aldım.
First kiss.
Kayıttı.
Tamam tamam. Bu iyi oldu. Nasıl yani ya?
Gitti Zerda.
O anı özellikle koyacağım bu arada. Heyecandan elim titriyor.
Allah bir yastıkta kocatsın. Sevgilisi olsa bu kadar heyecanlanmaz. E pasta orada kalsın o zaman biz.
Biz, biz yiyip, yiyip yiyelim, sonra biz kaçacağız.
Ay çok güzel ha.
Hmm. Zerda'yı çağıracağım.
Köpek mi çağırıyor? Gel oğlum.
Gel. Nah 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 nah.
Eslem mi o Eslem?
Eslem, Uygar, Salih, Ceren, Sude, Şeyma.
Evet.
Anton Çehov, Yıldız Kenter, Bertolt Brecht. Bu Türk bir abim de hatırlamıyorum adını pek. Adile Naşit, Rasim Öztekin, Ferhan Şensoy, Münir Özkul, Kel Hasan Efendi, e, İsmail Dümbüllü.
Hayır, İsmail Dümbüllü.
Başka Stanislavski, Afife Jale. E, bu adamın adı neydi?
Ee, Benedict,
Benedict
Sherlock,
Benedict, Benedict
Cumberbatch.
Sherlock, Stanislavski.
Cumberbatch.
Aha Yonca, Yonca Yüksel.
Evet, diğerleri de biziz.
Bu da Benedict Cumberbatch galiba.
Evet, bu Benedict Cumberbatch.
Evet.
Yıldız Kenter, kadın, kadın oyuncu.
Ee, Emre Aristoğlu.
Aa, Gen Genco Erkal.
Aa.
Genco Erkal.
Hemen de sattın beni. Tam da cümleme hazırlanıyordum.
<laughs> Özür dilerim.
Unuttum.
Üğürledim seni
Podcast'imin e, ilk dört dakikası bitti. İlk sayfası.
Hadi gelin.
Geriye dört sayfa kaldı.
Ben tek girmek istiyorum.
Umarım yeterli olmuştur. Gideceğim ve çok açım. Ne yapacağız? Ne yiyeceğiz?
Oğlum ben de çok açım bu arada.
Simit mi sipariş etsek?
De derse daha başlamadık.
Ve evet.
Kantin de açık değil.
Kantin de açık. Erol abi. Erol abi neredesin Erol abi? Erol abi.
Ekin Yıldırım.
İki. Aa, tanıtalım mı yine?
Şey yap. Sansürle.
Ekin Yıldırım.
Şunu sansürle, şunu sansürle. Ee, bir dakika ben tanıtmak istiyorum özellikle. Ekin Yıldırım. Şak şak şak. Emre Ristoğlu. Şak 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 şak.
Biz niye oyunculuk dersine girerken vlog çekiyoruz?
Kardelen Şengül Akbulak. Şak şak şak. İrem Öztürk. Ada Zenginoğlu.
Evet, çok boş oluyoruz.
Berkecan Tüfekçi. Zerda Nur Kaya. Bu kadar.
Bu kadar yeterli. <laughs> İntikam.
Bugün sadece sıradan bir gelişme değil, uzun süredir hem güvenlik birimlerinin hem kamuoyunun sessizce takip ettiği bir konudan söz edeceğiz. Haftalar, belki de aylar oldu. Şehrin üzerinde geceleri en karanlık anında bile şehre bir umut ışığı olan o silüeti görmeyeli uzun zaman oldu. Suç oranlarının bir dönem dramatik bir şekilde düşmesine neden olan
Ne olacağını sanıyorsun lan sen ha? Her şeyi bir sen mi biliyorsun? Bir senin mi aklın eriyor? Tabii benim aklım ermez değil mi? Konuşsana!
Bağırma!
Oha! <laughs> Sen daha çok bağırma.
Bağırma!
Bağırma. Sen şöyle bak şöyle. Bağırma.
Gel Berke, sana da ihtiyacım var.
otuz beş tane anlatıcı kaydı aldım bugün.
Tamam. Başlıyorum.
Otur kanki.
Bir saniye.
Kanka sessizlik, sükunetle otur.
Otur. Video aynı zamanda vlog çekiyoruz. Ne olacağını sanıyorsun lan sen ha? Her şeyi bir sen mi biliyorsun? Bir senin mi aklın eriyor? Tabii benim aklım ermez değil mi?
Bağırma.
Konuşsana! Konuşsana!
İşe girmem mi derdi oldu sana? O yüzden mi gittin oraya buraya? Gidiyorum ben. Yarın alırım Feyliza'yı.
Gidemezsin.
Seni hiç alakadar etmez.
Kes sesini, otur oturduğun yerde.
Siktir git.
Çıkamazsın dedim.
Uzaklaş benden. Çek elini. Yeter, kes diyorum.
Şimdi çık da göreyim.
Anne. Anne. Baba bırak annemi anne. Kızım hadi odaya git sen lütfen.
Gir bir de seninle uğraşmayayım hadi.
Hadi anneciğim.
Bırak annemi. Bıraksana annemi, bırak.
Siktir git. Geç lan sen şöyle.
Bırak. Gideceğim dedim.
O zaman ben seni kısa yoldan götüreyim.
Ne, ne diyorsun be sen? Ha, hayır yapma. Sen anneciğim saçmalama, dokunma. İndir indir şunu sakın. Tamam.
Oğlum bu ne şiddetli bir hikaye.
Şiddetli içeren hikaye. Türk dizisi mi çekiyor?
Bravo.
Ne oluyor?
Şu an video mu?
Vazgeçersen geriye.
Evet arkadaşlar, bugün oyunculuk telafi dersindeyiz ve biz bir podcast hikayesi yazdık, podcast yazdık.
Döneceksin.
Şimdi ben onu birleştiremediğim için, teknoloji özürlüsü olduğum için Ada onu benim için yapıyor.
Kalbimde
Teşekkür ederim Ada.
Rica ederim. Evet, yapıyorum. Ee, ama ben de biraz sorun yaşıyorum. Bak buradan çıkıyor.
Tan ve Leyla.
Vlogu çok güzel izliyor.
Kesin elinde salladığı ip nerede? İpimi almış. Canım.
Aa.
Benim girişe bak Allah için videonun başındaki.
<laughs> Vlogumuzu izliyor.
Evet, vlog izliyorum.
Ve vlog çekiyorum.
Aa, vlog çekiyorum. Vlog izliyorum ve vlog çekiyorsun.
<laughs> Hangisi?
Ee, bak şu giriş.
Ha.
Ay göbeğim açıldı, bunları kes. Bak bak girişe bak. Bak şimdi.
Bak bak. Tipe bak Allah için ya.
Parolamı unutmuşum.
Hala aynı. Hiçbir şey değişmedi. <laughs> Oho! Evet.
Merhaba.
Evet.
Evet.
Nereden çıktık? Dersten çıktık hafta
O kadar da çok çekmemişsin be.
Evet. İrem'in ders, aman İrem'in dersi o kadar karnım guruldadı ki. Kendimi gülmemek için çok zor.
Of, açım, ne yapayım?
Biz de açız. Açız. Kahvaltı da etmedik. Evet. Saat beş.
Kaç? Evet, harbiden beş.
Boydan mı gidip yemek yiyeceğiz.
Ee, güzel bir açıdan alabilirsin. Genelde boy.
Aa, benimkini beğenmedin mi?
Hayır beğendim. Işık patlamış.
Şimdi size gerçeklerden bahsedeceğim. Oyunculuk okumayın. Gelmeyin buralara.
Aa.
Buralara gelmeyin.
Nasıl yani?
Gelin arkadaşlar, gelin okuyun, var olun.
Hayır, önceki çok gerçekten çok güzel. Çok güzel olmuş. Ya.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Neler dedi neler.
Yemek yemek istiyorum.
Ama kamerayı sildiririz arkadaşlar. Ben aldım.
Görüşürüz.
Bye bye.
Evet, Özgün'ün mi? Arkadaşlar, Özgün'ün doğum gününü kutluyoruz değil mi?
Evet. Özgü şu an bizim büyük ihtimalle unuttuğumuzu sanıyor. Hatta sabah birazcık bize kırılmış olabilir. ama...
Hayır ya. Kaçırdık ya ağzımızdan.
Ama Özgü dedi çünkü onu.
Ya bir şey diyeceğim. Bunu belki bilerek yaptı.
Ve kıyamadım. Kantinde de maalesef
Evet. Ya Özgü ama çok üzücü söyledi o.
vicdan çekiyorum. Bir de üzerine
Unuttuğumuzu düşündü ya, çok komik.
Şey dedi arkadaşlar. Benim bugün doğum günüm. Hiçbiriniz hatırlamadınız dedi.
Evet.
Ben şahit olmadım. Ama üzgünüz tabii.
Çok komikti ama.
Ben Özgü'nün bu kadar üzüleceğini biliyordum ve bu işe beni alet ettikleri için bütün suçu ekip arkadaşlarıma atıyorum.
E, bize at.
Geldi geldi geldi.
İyi ki doğdun. Bir girseydi ama. İyi ki doğdun Özgü. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Oğlum ne güzel söyledik lan. Değil mi? <laughs> Fark şey, Emel Hoca sayesinde. Özgücüm.
Evet. Özgü Öz. O artık, o artık yirmi yaşında.
Özgü'nün kendisi burada olduğu için Özge'ye soruyorum şimdi. Özgü, senin gün boyunca doğum gününü kutlasaydık şu an bu kadar mutlu hisseder miydin yoksa ee, şey
Evet, belki yine şiir yazıyor.
Ya boş konuşuyor.
Ben her türlü mutlu olurdum.
Ya.
Ya. Şu an daha mutlu bu arada.
Hayır şey, ama şu an gerçekten çok mutlu oldum böyle bir sürpriz.
Kurban olurum. Biz seni unutur muyuz hiç?
Sen otursana arkadaşım.
Tamam ben girdim sınıfa hani hepiniz biliyorsun İrem falan diyordu hatta salı günü hani doğum günü diye.
Hı.
Ben de dedim hani
Sen de mi unuttun sandık değil mi? Ama çok iyi oynadık ya.
Evet evet.
Bu arada hiç hiçbirimiz çaktırmadık bu arada.
Hayır, kimse hiçbir şey demedi işte.
Ama bunu planladık çünkü gruptan konuşuyoruz.
Evet. Kimse bir şey demedi.
Arkadaşlar herkes herkes herkesten kısa bir görüş sonra videoyu kapatacağım. Sen nasıl hissediyorsun Manita'nın doğum günü?
Özgü bay bay ya.
Kendisini seviyor musun?
Onu çok seviyorum.
Tam sensin biliyor musun? Ya bir şey söyleyeyim mi bak? Böyle bir yere girerken artık bu özgürlük bir şey ya da bu ekinlik bir şey falan böyle çok insan böyle hepimizin bir karakteri oluştu ya. Çok da garip.
Değil mi ya?
Cuma günü giyeceğim.
Mesela şapka görünce tam Berkelik.
Aa L C Waikiki.
Bana ya şapka almayacaksın. Yılbaşında bana kim çıktıysa şapka alma.
Kar, El, L C Waikiki'den bir hediye. Tabii ki şaşırmadık Kardelen. Hoş geldin.
Gözlere bakıyorum. Bu kimin hediyesi?
Bok da çıkabilir, güvenmiyorum.
Aa, ne güzel çekiyor.
Ben söylemiştim şeyi.
Ya.
Atkı takmayı ve şal takmayı çok seviyorum diye.
Ya battaniye mi hocam? Şal mı battaniye mi?
Ben bunu hemen geri takacağım.
İrem Öztürk kameramanımız ilk defa seni kameraya çekiyorsun.
Evet. Reveal. Şey kameraman Reveal'ı.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Ee, o zaman e, Berke ve benim ortak hediyem.
Evet.
Bunu hep yap. E, seni yansıtıyor.
Ya kupa bardağı.
Hangisi? Aha defter.
Ya.
Çok güzel ve çok beğenmiştim aldığım zaman.
Evet.
Evet, onu fark ettim ben, o yüzden ben fark ettim.
Ya, Kim aldı ama ben?
Ben fark ettim.
Ya.
Şunu ver ver.
Allah kahretsin seni.
Dur size de söyleyeyim.
Ya
Aa İrem ne yapıyorsun?
İrem dayanamadı.
Ağaçta sarıldı amına.
İrem onu bırak Özgü'ye sarılırken. Planlarımız ortaya çıkmasın.
Evet, herkes sırayla hadi.
Özgür, herkes sırayla tahmin edecek.
Hadi, hadi.
Kim kime hediye alıyor?
Tamam hadi.
Ben bana hediye alan kişiyi tahmin edeceğim.
Oğlum çok kırmızı çıkıyorsunuz lan şunlar yüzünden ya.
Soruma cevap ver.
Çok güzel gidiyor.
Kanka öyle sorarsan güler ama.
Sen bana hediye alıyor musun? Evet. Sen bana hediye alıyor musun? Sen, Sen bana hediye alıyor musun?
Evet. Alıyorum.
Bana mı alıyorsun?
Evet.
Bana mı alıyorsun?
Evet.
Sen bana mı alıyorsun? Sen bana mı alıyorsun?
Evet.
Ben ada diyorum.
Bir şey diyeyim, ben bile ada diyorum yani.
Tamam.
Herkes belki ilgi göstersin.
Arkadaşlar e, benim tahminlerim e, zerre kuvvetli değildir, o yüzden atacağım. E, bence yalvardım ve söylemedi hiç İrem alıyor o yüzden.
Yalvardım.
Kesin söylemiştir bu arada ya.
Hayır. Yalvardım, yakardım ve söylemedi. Ben Zerda yine umursamadı biraz. İrem.
Sen alıyorsun.
Üzgünüm İrem.
Bence bana
Ada alıyor.
Kardelen ya da Aris.
Bir, bir şey diyeceğim. Bir an kimi aldığımı unuttum.
Ya.
Korku filmlerinde olur ya o karakter. Salak ya vallahi salak.
Bunun hedef bölgesi ne amına koyayım ben
Yok bu arada. Hiçbir boka yaramıyor.
Gitsek mi acaba?
Herkesin gözünü çekiyor.
Bence gidelim artık ya.
Merhaba. Merhabalar.
Bugün cumartesi günü ve bir telafi günü.
Evet, oyunculuk dersine girmiştik.
Evet.
Hatta podcastlerimizi de yavaş yavaş bitiriyoruz. Şu an bitirmemizin videoları geliyor.
Gerçekten mi?
Evet, geldi. Geliyor.
Podcastleri buraya mı koyacağız?
Hayır be.
Ha.
Bitirme şeyimiz, videomuz, videolarımız.
Neyi bitirme videolarımız?
Podcast'i.
Ha.
Merhaba hocam.
İyi
İyi akşamlar. Podcast'i bitirme aşamamızın videoları geliyor.
Evet.
Günaydın. Hoş geldin abi.
yetmiş oldu şimdi, yetmiş yaşındasın.
Farklı bir şey.
Soytarısın ya. Yaşı soytarı
Bunak.
İhtiyarsın pardon.
Günaydın. Günaydın.
Adıyaman.
Günaydın. Hoş geldin Arya.
Nasıl yapacağız lan? Çek bakayım elini. Böyle koyayım.
Başlatmadım. Geç başlamış.
Oğlum iPhone beş çünkü onun.
Bir, iki, üç. Evet.
Ne olacağını sanıyorsun lan sen? Her şeyi bir sen de biliyorsun.
Her şeyi.
Kardeş.
Kanki ver ben sessiz ben kayıt alayım ya. Sen benim karımsın tamam. Ne olacağını sanıyorsun? Siliyorum.
Portakalı soyun. Ne olduğunu bilemezsin.
Koy koy. Yeşillikte koy.
Ha dede beni duyuyor musun diyeceksin.
sıfır bir bekle.
Senin işin bitti.
Hayır şey şimdi.
Hayır. Üç. Üç, iki, bir.
Dede. Dede beni duyuyor musun? Dede cevap ver. Plan başarısız, buradan çıkmam gerek.
Onay vereyim.
Ben de şimdi düşmanımla mı konuşuyorum?
Evet ama eskiden onu seviyordun.
Ben ha, tamam.
Sen de eskiden onu seviyordun. Sen oradaki Ee,
Şimdi düşmanım mı?
Şimdi sevgili, eski sevgiliyiz biz.
evet.
Ama şimdi
Hayır, daha sevgili olmadınız, sadece aşk duyuyordunuz.
Kardeş.
Sen e, laboratuvardan kaçtın. Sen hala oradaydın yani senin üzerine deney yaptılar. Oradaki silah haline dönüştün sen orada.
Tamam.
Abi biz bunu bir okuma provasını alalım.
Lan ne okuma parası? Beni hatırlamadın.
Beni hatırlamadın
Ben hatırlamadım bu.
Sen ne diyorsun biz ben?
Edilmesi gereken bir hedefsin. Şimdi daha da uzatma.
Biri değildin. Deneyler seni başka birine çevirmiş.
Şimdi sen de başka birine dönüşeceksin.
Uy, Uy racon sağ ol. Fırtınada ağaçlar nasıl çıtırdar bilir misin kardeş?
Kanki şey olsana böyle beynin yıkan.
Efendim.
Ha aynen ama bunu biraz şey yapsana. Beynin yıkanmış yani mesela. Evet efendim.
Evet efendim.
Ha aynen. Evet.
Allah belamı versin.
Hayır hayır bölmedin.
Sadece bir cümlem varmış, onu söyle gideceğim.
Tamam ne?
Bir cümle kanka.
Ne diyor?
Allah belamı versin. Sen aynı adamsın. Deminki ses tonu yap. Deminki ses tonu yap. Tamam mı? Bak.
Benim ses tonum neydi oğlum? Araya pencereden uzak dur. Şimdi ben nasıl konuşuyorum biliyor musun?
Her şey hazır.
Isınıyorum. Kendini öldürdü. Böyle benim gibi gözlerinizi görmek felaketinden kurtuldunuz. Ama günün yetecek kadar anlatınca kadıncağız nasıl acı çektiğini anlayacaksınız. Çok iyi sen de içeri girer. İçeri saçlarını yolarak hızla kapı. Babasına doğru koştu. Öleli yıllar...
Hayır şey değil mi? Zerda içeri gir, hızla içeri gir.
Ah! Saçlarını yol.
Evet. Akşam Fazıl Say konseri var. Ve şu anda yemek yemeye gidiyoruz. Evet. Evet. İrem bak. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi İrem'e makyaj yapıyoruz. Ada Hanım.
Her videoda evet arkadaşlar.
Sakin ol canım, terleme lütfen.
Evet.
Şey var, e, nemlendirici.
One eternity later.
Evet, Fazıl Say konserine gidiyoruz.
Evet. Fazıl Say Bey.
Say say Bey.
Saygılar.
Çok kötü. Allah kahretsin. Ee, bunu siliyorum ben.
Fotoydu, totoydu, fotoydu, saydı.
Abana'dan Adana'ya.
Abartı abartı.
Ee, bugün on bugün ayın kaçı ya? on dokuz mu?
Evet.
Bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi beş Fazıl Say konserine giriyoruz. Çok heyecanlıyım. İlk defa dinleyeceğim. İlk defa bir konsere gidiyorum. <laughs> İlk defa bir piyano konseri.
Piyano resitali.
Piyano resitaline gidiyorum. Çok heyecanlı değiliz. Ama olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar.
Sen söylüyorsun.
Ben çok heyecanlıyım. Ben Fazıl Say'ı çok seviyorum. Ee, küçüklükten beri hep Nazım Orkestrası'nı dinleyerek büyüdüm.
Kesinlikle hepimiz.
O yüzden çok heyecanlıyım onu canlı canlı dinleyeceğim için.
Harika.
Ve beleş gireceğim için de özür dilerim Fazıl abi. Ama eminim ki sen kızmazsın.
Sen? Ha.
Sen ha.
Pardon canım. Özür dilerim.
İrem sen çeker misin?
<laughs>
Şaka şaka. Teşekkür ederim.
Bitireyim bari.
Ya
Ya <laughs> e, bitir.
Geldik bakalım. Dinleyeceğiz bakalım.
Ben galiba biraz yakın çekiyorum. Evet. Ay.
Birbirimizi yemek üzereydik. Böyle şov yaptığına bakmayın, kuduruyordu gelemeyecek diye. Fazıl Say'ın İnsan İnsan Nedir? Derler idi bilmem ne. Çok seviyorum şarkısını, o yüzden çok heyecanlıyım. İnsan insan aşkım.
Ben burada çünkü... Ben de çok heyecanlıyım. Ha, sana geldik ya. Onun yanındaydın diye.
Dur Cemre geldi.
Kısa kes. Merhaba.
Tamam. Kapat. Arkadaşlar, YouTube kanalımıza ne demek istersiniz?
Bugün, bugün Fazıl Say'ı izlemeye geldik. Çok heyecanlıyız.
Bağır bağır biraz.
Sahnede, sahnede bir tane piyano var ve garip hissettiriyor. Çünkü düşünsenize, hayata geliyorsunuz ve sadece piyano çalıyorsunuz. Güzel bir şey.
Sadece oyun oynuyorsun.
Evet yani doğru. Ama bir sürü oyun oynuyoruz. Ama da bir sürü parça çalıyor.
Bugün için heyecanlıydı bayağı yani. Ben onu birazcık sakinleştirdim.
Sahnede makyaj falan yapıyordu. Terini silecek bezini falan ayarlıyordu. Ee, seviyoruz kendisini.
Sakin ol ya, sen yılların sanatçısısın.
Sen yılların sanatçısın. Bir de kambur duruyor biraz, böyle dik dur falan.
Deliriyor arada çalarken falan.
<laughs> Sakin ol.
O adamın engeli var.
Alt tarafı izleyeceğiz.
Peki İrem, sen ne hissediyorsun?
Ben iyi hissediyorum.
Biz Fazıl'ı çok seviyoruz.
Ee, beleşe geldiğim için daha iyi hissediyorum şu an.
Bana çevir. Arkadaşlar tabii ki şaka yaptım. Fazıl Say'ı çok severek dinliyorum. Piyano çalmaya da yeni başladım.
Seviyoruz Fazıl Bey.
Ee, sadece şakaydı bunlar.
Videoyu izliyorsunuz.
Çok heyecanlıyız gerçekten. Ee, buraya zor girdik.
Evet.
Doğru,
Bedava bilet ayarladı Şebnem hocamız. Bize Şebnem hocamızı da çok seviyoruz. Teşekkür ederim.
Ee, Fazıl Say da Bazende Muhavere kanalını izliyorsanız e, beğeni ve abone tuşuna basmayı unutmayın.
Evet Fazıl Bey. Lütfen.
Biz geldik. Kendinizi şanslı hissedin lütfen.
Sizi bekliyoruz.
Evet. Geliyor şu an. Geldi.
Kızdı bana değil mi? Ben orada şakalaşıyorlar sanmıştım. Çalışıyorlarmış. <laughs> Durmuşlar ulu orta yerde. <laughs> Toprak çalışıyorlar.
Bu arada İrem, sen gerçekten çok tatlı bir kızsın ya. Ya ben hayatımda çok nadir böyle çok tatlı insan gördüm ya. Kafayı Böyle sen buraya getir.
Teşekkür ederim. Hay bir de.
Oğlum bak pişman olacaksın ya.
Evet.
Seninle mezara ben geceyi gündüz eden.
Sakın bunu ne olur koyma.
Niye?
Çok cringe. Çok cringe. Ben bu şarkıyı söylemedim.
<laughs> Koyacağım.
Umarım şu an.
My life be like.
Koyacağım. Aa.
Arkadaşlar doğum günümde biriniz bana şapkamı. <laughs> Nasıl olsa herkes ediyor.
Kaşındı. Herkes şahidim arkadaşlar. Berke'yi ben ayağımı öptüreceğim Berke'yi.
Ya yürü git Allah aşkına.
Videosu da var.
Üç oldu. Ben burada şerefim namusum üzerine yemin ederim ki hiç o hoş olmayacak şeyler yaptıracağım ben. Gidişimi çek, tamam mı?
Ya salak bu. Aa.
Ver bana, döndür kamerayı.
Berke çantanın kolunu düz- <laughs> Buraya müzik koyarsınız. Tamam. Tamam.